Çiftçipark'a nasıl kayıt olunur? Çiftçipark nokta com sitesine sağ üstteki kayıt ol butonuna tıklayarak, telefon numaranız ile kolaylıkla kayıt olabilirsiniz. Telefon numaranızı girip kayıt ol butonuna tıkladığınızda telefonunuza kısa mesaj gelecektir. Mesajdaki doğrulama kodunu yazdıktan sonra tekrar kayıt ol butonuna bastığınızda hesabınız başarıyla oluşturulacaktır. Şimdi hesabınıza gerekli profil bilgilerinizi eklemeniz gerekmekte. Sağ üstte bulunan profil fotoğrafına tıklayın ve açılan menüde ayarlarıma tıklayın. Açılan profil ayarlarım sayfasında isterseniz profil resminizi buradan güncelleyebilirsiniz. İsim, soyisim, cinsiyet ve T C kimlik numaranızı girdikten sonra güncelle butonuna tıklayarak profilinizi tamamlayabilirsiniz. Çiftçipark'a hoş geldiniz.